Oğlum.
Efendim canım.
Pembe Sultan yaptım, yiyecek misin?
Pembe Sultan kim ya?
Ya bilmiyor musun, eniştenlerde yedik ya.
Ne bileyim anne, hiç duymadım öyle bir şey ben.
Yanına da otur Fatma yaptım.
Anne bunlar kim? Otur Fatma ne, yiyeceğiz mi bunu?
E bir de pırtın pırt yaparım, tamam işte, yeter herhalde.
Iy, osurma bari anne.
Ya ne cak, kafana tahtayla vuracağım. Yemek bunlar, yemek.
Bunlar nerenin kültürü? Ben hayır, pembe Fatma falan yemeyeceğim ya.
Pembe Fatma değil, Pembe Sultan var, otur Fatma var.
Ay yok, ben oturmayacağım ama yemeyeceğim ben. Başka bir şey yok mu evde ya?
Ya gerçekten şi- var anneciğim başka bir şey.
Ha tamam işte, ne var?
Bok. Anneciğim şifremi unuttum yazar, basar mısın oraya?
Nerede yazıyor ya?
Ya şifre kısmının altında bir tane yazı var zaten, oraya basacaksın ya.
Anneciğim yok, göremiyorum öyle bir şey ben burada.
Ya anne uğraşamayacağım, dışarıdayım, kapattım, hadi bay bay. Öf.
Mertcan'cığım elinde iki parça var, onları birleştireceksin.
Ya anne yapamıyorum, sen yap.
Ama ben yaparsam bir anlamı olmaz anneciğim, senin yapman lazım.
Tamam ama sen yanımda olacaksın değil mi anne?
Ben hep senin yanında olacağım anneciğim.
Alo anne.
Efendim oğlum.
Anne baştan anlatacağım, beraber yapalım. Bu parola yazısı var ya, onun altında bir yer var böyle. Şifremi unuttum yazar. Sen oraya bas. Heh tamam. Selamünaleyküm, hayırlı bayramlar dede.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Mertcan abi hayırlı bayramlar abi.
Hayırlı bayramlar.
Abi tanıdın mı beni?
Yok ben şey yapamadım, tam çıkaramadım ya.
Oğlum şey işte dayının oğlu.
Allah! Muhammed Mustafa sen misin lan?
He vallahi, ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyi sağ ol, sen ne yaptın? Kedi mi yedin? Bu ne oğlum?
E abi büyüdük, ne yapalım?
Oğlum sadece kıl köklerin büyümüş. Bu nasıl bir değişmek lan?
<laughs> Askere gittim geldim abi.
Yazık, ne gördün de bu hale geldin. Neyse dede biz kaçalım.
Oğlum oturun, baklava yiyecektik daha.
Hay hiç hiç zahmet etme. Sabahtan beri baklava yemekten babam kapıda baygın yatıyor şu anda. Biz kalkalım gidelim.
İyi tamam, selam söylen hadi, sağ ol hadi.
Mertcan abi görüşelim abi, görüşürüz, kendine iyi bak.
Seneye bayramda inşallah Mustafa. Daha da büyüme, yetiye benzemişsin oğlum. Bak o son adam Beyze bekliyor. Beyze gitsenize.
Mertcan.
Efendim baba.
Ne yapıyorsun?
Oyundayız çocuklarla, ne oldu?
Tamam çok bağırma, geç oldu saat.
Tamam kapıyı kapatıversene çıkarken.
Tamam hadi ses yapma çok.
Kapı, kapıyı kapatıver Türkçe.
Kardeşinin ödevini yaptınız mı siz, yardım ettin mi?
Yaptık babacığım, kapıyı kapatır mısın çıkarken?
İyi tamam hadi.
Ya kapıyı kapatsana.
Sen babaanneni aradın mı?
Bir dakika, babaannemi aradım, çok iyi durumda. Dedi ki çıkarken kapıyı kapatmazsa sütümü helal etmem.
İyi aferin, bak o bilgisayara çok yakından bakıyorsun bak.
Ya oğlum.
Oğlum ne oluyor?
Yok bir şey yok, iyi şey, havasız kalsın içerisi, kapı puh, kapı açık kalsın baba, havasız kaldı içerisi ya.
Allah Allah. Oğlum şey Murat, şu haberleri bir açıver.
Murat kim ya? Dede bana mı sesleniyor?
Şey Mustafa ama Metin Metin.
Ne Metin ne Mustafa? Dede Mertcan Mertcan.
Heh Berkay, şu bunu al, alıver şunu benden.
Berkay diyor, kulak da duymuyor. Mertcan Mertcan.
Ya tamam tereyağı, şunu açıver ya.
Tereyağı mı o ne ya? Dede ismimi söyle, ismimi.
Oğlum yaşlılıktan unutuyoruz. Mete büyüyeceksin sen de anlayacaksın.
Hayret bir şey. Me- tekrar et. Mert.
Mert.
Can.
He Can.
Tamam birleştir şimdi söyle.
Mertens.
Yok Cenk Tosun. Tamam abi çıktık ya. Ne itiyorsun abi? Birader senin yedi günlük ücretsiz denemen bitmiş.
Nasıl bitmiş ya?
Senin mail adresi sagopacaza et gmail değil mi?
Evet abi benim.
Tamam oğlum işte bitmiş burada. Senin abone olman lazım.
Ya ne kadar abi abonelik ücreti?
Aylık yirmi dolar.
Oha ne yirmi doları ya?
Biz zam yapmadık oğlum, dolar sizde yükseliyor.
Ya Allah'ım ya. Dur lan sen. Abi cüzdan vestiyerde kalmış, alıp geliyorum hemen.
Bana ne lan, manyak mıdır nedir?
Merhaba iyi günler, ben üye olacaktım da.
Mail adresinizi alayım.
sagopaceza bir et gmail nokta com.
Ne oldu, ne bakayım? yedi günlük ücretsiz denemeniz var, sonrasında aylık yirmi dolar.
Biliyorum abi, tamam gireyim.
Anlamadım.
Abi şey biliyorum abi, girebilir miyim ben?
Buyur geç.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Ulan ben bunu nereden tanıyorum ya? Lan! Mertcan!
Efendim baba.
Benim aldığım ceviz var ya, getir de yiyeyim ondan ya.
Tamam.
Oha!
Oğlum bu ne lan?
Bu neymiş ya?
Ulan ne ceviz almışım ya? Ben vallahi bak bunun üstüne ceviz seçecek hiçbir şekilde bir tane adam tanımıyorum ha.
Hadi tamam alsın, bundan iyi ceviz alsın.
Ne güzel seçmişim ya. Ulan bu neymiş? Allah. Yok abi al, yemiyorlar. Babanın kıymetini bil hayvan. Ulan yarın bir gün ölsem siz böyle cevizi nah bulursunuz ha.
Baba sen ne bağırıyorsun akşam akşam ya?
Yo gel cevize gel.
Ama yok yemeyeceğim ben, sen ye, afiyet olsun.
Salaksın çünkü.
Mertcan!
Efendim baba.
Şu köşeye git de yarım kilo peynir alıver.
Tamam alıp geleyim.
Şey yap, babam gönderdi beni de o verir sana.
Ya baba gittiğim her dükkana babam gönderdi dedirtiyorsun ya.
Ne diyorsun lan?
Sen beni geçen bu kuyumcuya gönderdin ya.
Ee?
Dedim ki babam gönderdi beni dedim. Baban kim dedi. Ve adam öyle deyince ben de bir gereksiz ne olduysa sinirlendim.
Kimmiş ya o?
Senin baban kim lan dedim. Adamla birbirimize girdik yani.
O görse tanır beni ya.
Ya he tamam o tanıyordur da bütün esnaflar da seni tanımak zorunda değil yani, onu söylüyorum ben.
Tamam sen babam gönderdi de yarım kilo peynir al gel.
Ay Allah'ım tamam hadi gittim ben ya.
doksan sekiz. Geldim.
Anam bu ne lan?
Merhabalar abi, nasılsınız? Babam gönderdi beni dedim, tanıdı. Tekte tanıdı. Borcunuz varmış herhalde. Selamı var. Peynir.
Aman esmaya gel kalk kalk daha oynayacak. Oturmaya mı geldin? Tamam birazdan gel. Kalk kalk. Abi. Hadi be ya. Hadi yürü. Birazdan geleceğim ama.
Amanın gezmeye gelmez.
Abi Allah aşkına. Haydi kalk yürü.
Ben oynamayayım.
Ay oynayacaksın. Şunu iç, şunu iç, şunu. Kalk. Yürü. Babacım söyle adama konum atsın. Niye uğraşıyoruz böyle ya?
Bu tekstilci Mehmet amcanın oğlu var, bildin mi?
Ya he bildim.
Ha, onun dükkanının önünde bir tane sokak var, ince uzun böyle.
Babam adamın dükkanının konumu yok mu babam?
O sokaktan girmeyeceksin, devam edeceksin.
Ne oldu? Sen beni duymuyor musun ya?
Aynı o sokağa benzeyen bir tane sokak var, o sokağın arkasındaki.
Allah, alo amca, konum yok mu konum?
Arnavut kaldırımlı bir tane cadde bu, sokak gibi böyle. Sonunda bir tane cam mekan dükkan.
Ben öldüm mü acaba? Konum at, konum at.
O dükkanın karşısında bir tane kutu gibi ahşap dükkan var, orası. Hadi git al gel.
Ya ben nasıl bulayım şimdi orayı ya?
E, geri zekalısın, bekle konum atayım.
E madem konum var niye bu kadar zahmete girdik ya?
Salak olduğunu bilsem baştan atardım, çarparım, canımı sıkma lan.
Yok olur.
Al konum atma, ben koklayarak bulurum.
Onu oradan alsam şuraya eklesem.
Mertcan.
Ha?
Efendim anne.
Anneciğim iki dakika şu çöpleri atıp gel hadi.
Tamam sabah ineceğim zaten, atarım sabah.
Hayır canım, sabah çöp mü atılırmış?
Niye, kim diyor bunu ya?
Hadi hadi kalk at gel.
Anacığım işim var, çalışıyorum ya.
İşim batsın, geberteceğim. İki dakika kalk çöpü at gel, bak saçım başım dağıldı.
Ya kapının önüne çıkar dursun, inerken ineceğim zaten.
Olmaz, kapının önünde kokar çöp.
Anacığım dökme kapının önüne çöpü. Bağla ağzını sıkıca kapat, zaten konteyner yolumun üstü. İneceğim, inerken de atacağım ya.
Öf, uğraşamayacağım, tamam inerken unutma ama almayı.
Niye unutayım anne, önüne koyuver kapının işte. Allah Allah ya.
Allah kahretsin. Mertcan bu çöp akıyor, hemen atıp geliyorsun çabuk.
Ya tamam inerken at demedin mi sen daha az önce ya?
E tatile gitmişler balayında.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Anne bunu eve götüren mi ben? Nuri Bilgeciğim lütfen hayır.
O hayır canım, olur mu? Nuri Bilge o senin artık, tamam mı? Sana verdim onu ben.
Tamam sağ ol.
Hadi koş oyna o zaman. Neyse bunlar tekne kiralamışlar bir de.
Anne bunu da alan mı? Aa, vurma duvara bak, abartıyorsun ama.
Ya çocuk daha o. Nuri Bilgeciğim oynayabilirsin tabii ki senin olabilir.
Tamam sağ ol.
Yalnız tahta kaşık falan mutfağı seviyor herhalde.
Anne ben bunu da götürem eve.
Ben de tabletimi arıyordum. Sen mi aldın onu? Şimdilik oynayabilirsin Nuri Bilge, tamam mı?
Tamam oynayayım.
Canavar gibi maşallah.
Anne ben bunu da alayım mı?
Peru almış. Çeki ben sana bunu vereyim, sen bana onu geri ver hadi.
Baba ne yapıyorsun?
Ne var, ne oldu?
Oruç musun? Ona göre bir şey söyleyeceğim.
Çok şükür, ne oldu söyle.
Ben senin verdiğin iki yüz lirayı düşürmüş olabilirim babacığım.
Ya senin yapacağın iş iş
o. Nasıl yani? Oruçlusun. Çok günah. Sakın ha sinirlenmek yok.
Ya sabır yarabbim. Tamam sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Bir de bu senin Eymen'e aldığın tableti ben düşürüp kırmış da olabilirim.
Yeni aldım tablet.
Evet babacığım.
Taksidi bitmeyen.
Muhtemelen babacığım.
Ya seni var ya evlat kere.
Aa, oha ne kadar günah babacığım, oruç lazım da lütfen ya, orucu bozacaksın bak ya.
Ya Allah. Tamam hadi git. Çık.
Bir de son bir şey var da bu çok önemli değil.
Duymak istemiyorum.
Bu bizim araba var ya.
Ee?
Onun sol ön çamurlukta bir çizik görürsen çok da şey, aziz Allah ezan okunuyor.
Seni döveceğim.
Aa, hayır çok günah, saçmalama.
Hayır seni kesin döveceğim.
Ezan okunuyor, oruç ağzında neler diyorsun?
Akşam ezanı okunsun, ilk önce seni döveceğim.
Mertcan.
Geldiniz mi?
Yok daha gelmedik.
Ne, ne kadar komik.
Arabada malzemeler var, getirip gel onları.
Sen niye almadın gelirken, elim boştu.
E sen varsın, ben niye alıyorum?
Ben çocuğun muyum, kölen miyim ya?
Tamam ikisi de aynı şey zaten, git al gel. Allah Allah.
Allah Allah, tamam giderim birazdan.
Ay belim koptu ya Mertcan.
Efendim anne.
Arabada çantamla cüzdanım var, getiriver onları. Bak ceketini de buraya koymuş. Allah'ım yarabbim ya.
Ya sabır anne, niye almadın yanına?
E belim koptu zaten, git al gel.
Cüzdanım ne kadar ağır olabilir, acık da bize ver.
Öf Mertcan şimdiye gitmiştin ya.
Tamam ineceğim zaten birazdan. Eymen nerede?
Ha Eymen de arabada, gelirken onu da alıver.
Araba... Arabada insan mı bıraktınız? Poşet mi bu?
Ha yok canım, o abim alsın beni dedi, seni bekliyor.
Sen de bunu mantıklı buldun.
Hı hı.
Hı hı. Seni gebertirim.
Tamam gidiyorum.